Değerli yarışseverler, 27 Aralık Adana yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla birlikteyiz. 1 numaralı Kaportacı Servet Ceylan idaresinde 23 Aralık'ta çalıştı. Yaptığı çalışmada 1000'i 1.04.3, 400'ü ise 26 oldu 1 numaralı Kaportacı'nın. 2 numaralı King of the Castle Halil İbrahim Akçay idaresinde 22 Aralık'ta çalıştı. 800'ü 52, 400'ü 26.4 oldu yaptığı bu çalışmada 2 numaralı King of the Castle'ın. 3 numaralı Mamba Mentality 24 Aralık'ta İlhami Göçer idaresinde çalıştı. 1000'i 1.04, 400'ü ise 24.8 oldu bu çalışmada. 4 numaralı Mir Bedirhan Şehmuz Gezginci idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 852.5, 400'ü ise 25.7 oldu. 5 numaralı Oğlum Doğu Emrah Sincan idaresinde 25 Aralık'ta sahaya çıktı. 637.5, 400'ü 25 oldu 5 numaralı Oğlum Doğu'nun. 6 numaralı Prens Kimoland'le birlikte çalıştı. İçteki safkan Prens, Mehmet Aydın idaresinde 25 Aralık'ta çalışan safkanın 800'ü 51, 400'ü 25.5 oldu. 7 numaralı Shining Brown Lady Avşay'la birlikte çalıştı. Shining Brown öndeki safkan. Servet Ceylan idaresinde 23 Aralık'ta sahaya çıkan safkanın 1000'i 1.05.1, 400'ü ise 26.1 oldu. 8 numarada Tonight Gamer Harun Kılıçarslan idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. Arkadaki safkan Büyükkale Tonight Gamer'sa önde. 851.2, 400'ü 25.5 oldu bu çalışmada Tonight Gamer'ın. 1 numaralı Brianna Hüseyin Tekin idaresinde çalıştı. 24 Aralık'ta sahaya çıkan safkanın 800'ü 56, 400'ü 28 oldu. 2 numaralı Nisanur Hatırası Nizamettin Demir idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 800'ü 52, 400'ü ise 25.7 oldu.
3 numaralı Kara Avcar Şanlıurfa'da hazırlandı. Necmi Altın idaresinde 25 Aralık'ta sahaya çıkan safkanın iç pistte yaptığı çalışmada 852.8, 426.1 oldu. 4 numaralı Dark Destiny Emrah Sincan idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 850.5, 425 oldu bu çalışmada 4 numaralı Dark Destiny'nin. 5 numaralı Blaze the Great 21 Aralık'ta Aziz Akdemir idaresinde çalıştı. 1000'i 1.06.6, 400 ise 27 oldu 5 numaralı Blaze the Great'in. 6 numaralı Elsan Star İsmail Demir idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 1000'ini 1.04.7, 400'ünü ise 25.6 yaptı. 7 numaralı Umut Bey Hüseyin Budak idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. Yaz Kızım dışta, Umut Bey ise içte. 1000'i 1.05.5, 400 ise 26 oldu yaptığı bu çalışmada Umut Bey'in. 8 numaralı Anna Karenina Orhan Akgönül idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 852.5, 425.7 oldu 8 numaralı Anna Karenina'nın. 1 numaralı Derin Diyar Kadir Demirel idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 853.5, 426.4 oldu. 2 numaralı Flying Wing Hüseyin Budak idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 851, 425.5 oldu bu çalışmada 2 numaralı Flying Wing'in. 3 numaralı Yosun Kız Zeki Özyiğit idaresinde çalıştı. 25 Aralık'ta sahaya çıkan safkanın 638.2, 425.3 oldu. 4 numaralı Rose Spicer Fethullah Felhan idaresinde Şanlıurfa'da yaptığı iç pistteki kenteriyle yarışı olan hazırlığını tamamladı. 5 numaralı Çisil Ali Emre Tülek idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 850.6, 425.4 oldu. Çisil önde, arkadaysa Blue Valentine var. 8 numaralı Liriope Müslüm Çelik idaresinde 25 Aralık'ta sahaya çıktı. 850.7, 425.2 oldu. Borahan dışta, içte ise Liriope var.
9 numaralı Nefisemsin Burhan Sarıdal idaresinde Şanlıurfa'da çalıştı. 25 Aralık'ta sahaya çıkan safkanın 853,5, 426,7 oldu. 10 numaralı New Melbourne Mücahit Bayır idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 639,6, 426,2 oldu 10 numaralı New Melbourne'ın. 1 numaralı Süleyman Ali Çıkman idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 641,4, 427,5 oldu bu çalışmada 1 numaralı Süleyman'ın. 2 numaralı Beşir Efe Musa İleri idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 857,8, 428,7 oldu. 5 numaralı Gökçe Kız Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde 25 Aralık'ta yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. 428,5 oldu sprintinde 5 numaralı Gökçe Kız'ın. 6 numaralı Lider Kartal Ahmet Dost idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. Lider Kartal öndeki safkan, Uçan Kardeş ise arkadaki. 641, 427,5 oldu bu çalışmada 6 numaralı Lider Kartal'ın. 7 numaralı Baba Ramazan Aziz Akdemir idaresinde 26 Aralık'ta yaptığı Kenter'le yarışa hazırlandı. 8 numaralı Uçan SS Recep Karakaya idaresinde çalıştı. 25 Aralık'ta sahaya çıkan safkanın 800'ü 58, 400'ü 28,5 oldu. 2 numaralı 1 Mart Urfa'da iç pistte çalıştı. İsa Yıldırım idaresinde 25 Aralık'ta çalışan safkanın 400'ü 28,5 oldu. 3 numaralı Hoşgül Hat Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Hüseyin Turan idaresinde 25 Aralık'ta çalışan safkanın 800'ü 102,8, 400'ü ise 32,6 oldu. 4 numaralı Gülçin Hanım Şanlıurfa'da çalıştı. Mazlum Pirdemir idaresinde 25 Aralık'ta yaptığı sprintinde 400'ü 31,5 oldu. 5 numaralı Prenses Aslı Serkan Yıldız idaresinde 23 Aralık'ta çalıştı. Prenses Aslı içteki safkan, Nikola ise dıştaki. 23 Aralık'ta çalışan safkanın 857,5, 400 ise 28 oldu.
6 numaralı Melike Nur Herekli ile birlikte çalıştı. Melike Nur içteki safkan. Hüseyin Turan idaresinde 25 Aralık'ta çalışan safkanın 857, 428.7 oldu. 1 numaralı Big Moon Tuncay Bulama idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 852, 426 oldu bu çalışmada 1 numaralı Big Moon'un. 3 numaralı Lucky Brown Orhan Akgönül idaresinde 23 Aralık'ta çalıştı. 636.6, 424.5 oldu 3 numaralı Lucky Brown'un. 5 numaralı Mephistopheles Mehmet Aygün idaresinde 25 Aralık'ta yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. 424.7 oldu. 6 numaralı Mr. Jingles Halil Parıldar idaresinde 24 Aralık'ta çalıştı. 1000'i 1.04.3, 426 oldu bu çalışmada 6 numaralı Mr. Jingles'ın. 7 numaralı Ömürhan iç pistte çalıştı. Erdal Baysal idaresinde 25 Aralık'ta çalışan safkanın 851.9, 426.8 oldu. 8 numaralı Speed Lane Cihat Yıldırım idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. 638, 425 oldu 8 numaralı Speed Lane'in. 1 numaralı Deli Engin Şanlıurfa'da iç pistte yaptığı Kenter'le yarışa hazırlandı. 25 Aralık'ta Mehmet Doğan idaresinde piste çıktı Deli Engin. 2 numaralı Hasan Kaptan 26 Aralık'ta yaptığı sprintle koşuya hazırlandı. Musa Tuzcu idaresinde çalışan safkanın 426 oldu. 4 numaralı Ateş gibi Erkan Tunç idaresinde 25 Aralık'ta çalıştı. Yaptığı çalışmada 1000'i 1.05, 400'ü ise 25.7 oldu. 5 numaralı Dara Bismara Harun Çanakçı idaresinde çalıştı. 26 Aralık'ta yaptığı sprintinde 427.5 oldu 5 numaralı Dara Bismara'nın. 6 numaralı My Precious İlhami Göçer idaresinde 25 Aralık'ta sahaya çıktı. 851.6, 425.7 oldu 6 numaralı My Precious'ın.
7 numaralı Sessenta Uno Çağdaş Beyaz Toprak İdaresi'nde 25 Aralık'ta çalıştı. 639,5, 426,5 oldu bu çalışmada. 11 numaralı Anadolu Kaya Tamer Bari idaresinde çalıştı. 25 Aralık'ta sahaya çıkan safkanın 639.2, 400 ise 26 oldu. Değerli izleyenler, 27 Aralık Adana yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programını izlediniz.